Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun bir süre oldu, yani birazcık fazla oldu. Ama buluştuk sonuç olarak, bir şey değil. Bugün sizin en çok merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Bir de böyle çok soru sordunuz, teşekkür ederim ama daha önce cevaplamadığım bir şeyleri cevaplamak istedim. O yüzden içinden seçebildiğimi seçtim. Cevaplayamadığım da varsa lütfen bana kızmayın. Bugün elimden geldiğince o güzel sorularınıza güzel cevaplar vermeye çalışacağım. O zaman ilk sorumuzdan başlayalım, bakalım neler sormuşsunuz. Ben de bu güzel sorularınıza güzel cevaplar vererek inşallah güzel güzel cevaplayacağım. İlk sorum <laughs> Burcun ne? Çok sordunuz arkadaşlar. Daha önce söyledim diye hatırlarım ama Burcum Oğlak, 7 Ocak 1995 doğumluyum. 1.74 boyundayım. Kilomu söylemeyin çünkü bu aralar birazcık kilo aldım. Malum karantinadaydık diye. Birazcık kilo almış olabilirim. Bana sürekli kilo aldım demenize gerek yok. Çünkü kilo aldığımın farkındayım. O yüzden size artık güzel, sağlıklı, pratik tarifler hazırlayacağım. Hep beraber diyet yapacağız. Ara ara da güzel şeyler yapacağız tabii ki. İkinci sorumuz, mesleğini severek yapıyor musun? Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdin? Mesleğimi tabii ki severek yaparım. Çünkü bence eğer bu mesleği sevmezsek, yani ben kendi adıma bu mesleği sadece para kazanmak için yapamazdım. Bence kesinlikle aşçılık sevilerek yapılması gereken bir meslek. Çünkü gerçekten çok zor. Çalışma şartları olsun, her türlü bakımdan bence aşçılık zor ama çok da güzel ve zevkli bir meslek. Dolayısıyla tabii ki mesleğimi çok severek yaparım. Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdim? Bu mesleği yapmaya lisedeyken karar verdim. Yani daha doğrusu lise sondaydım. Ben lisede yabancı dil okudum. Hep İngilizce öğretmeni olacağım modundaydım. Ama daha sonra çok güzel bir film izlediydim. O filmi izledikten sonra da böyle her şey döndü ve ben dedim ki bizimkilere, yani anneme babama, ben aşçı olacağım. Biz de o zamanlar zaten restorantımız vardı. Ama ben hiçbir zaman restorantımız vardı, işte gideyim aşçı olayım diye bir şey düşünmediydim. Ama o filmden sonra her şey değişti ve daha sonra üniversite sınavında aşçılık yazdım ve aşçılık gastronomi okuyup bitirdim. Hangi lisede okudum? Ben Mağusa'da okudum arkadaşlar. Namık Kemal Lisesi'nde. En çok sorduğunuz sorulardan biri ve aslında onu siz değil, bu hayatım boyunca karşılaştığım ve bana sorulan en çok sorulardan bir tanesi. Rus musun? İsminin anlamı ne? <laughs> Hayır arkadaşlar, Rus değilim. Kıbrıslıyım, Türk'üm. Ruslukla pek bir alakam yok. Annem zamanında bu ismi çok beğendiği için bana koymuş. İsmimin anlamı da Kraliçe Peri demekmiş. Öyle araştırdım, öyle buldum.
Kendinde sevmediğin özellik. Kendimde sevmediğim çok özellik yok aslında ama birkaç tane var. Bence çok duygusalım, çok sulu gözüm ve böyle çok hayır diyemem. Bu iki özelliğimi pek sevmem. Bence çok da güzel bir özellik değil. Çünkü çok duygusal olduğum için zaten siz de izlerken gördünüz. Çok çabuk modum düşer ve çok çabuk ağlarım. Yani her şeye her an ağlayabilen bir insanım. O yüzden bu özelliğimi pek sevmem açıkçası. Ve bir de çok hayır diyemem. Yani böyle insanları kırmak, hayır diyebilmek bence yani her şeye değil ama bazı şeylere hayır diyebilmek lazım. Ben bununla birazcık zorlanırım. Dolayısıyla bu iki özelliğimi değiştirmek isterdim açıkçası. Lisedeyken en sevdiğim ders. Yani lisedeyken en <laughs> sevdiğim ders İngilizceydi. İngilizce dersini gerçekten oldum olası çok severdim. Bu yüzden de zaten liseyi hazırlığı geçtikten sonra yabancı dil bölümüne girdim ve yabancı dil bitirdim. En sevmediğim ders de matematik. Matematikten aram hiç yok arkadaşlar. Zerre kadar yok yani. Bence birazcık kötü bir şey. Evet. Gelecekte restoran açmayı düşünüyor musun? Bence her bir şefin hayalidir. İleride kendine ait bir restoran olsun, işte istediği menüleri yapsın, hayalindeki yemekleri yapsın. Yani tabii ki benim de böyle bir hayalim var ama şimdi şimdi değil açıkçası. Yani bunu birazcık daha ileride isterim. Çünkü zaten bizim şimdi bir aile restorantımız var. Orada annem, babam, kardeşimle beraber bir restoran yürütürük zaten. Orayı değiştirmekle ilgili çok soru gelir. Gelen müşteriler de sorar. Ama o restorantı çok değiştirmek istemem çünkü orası geleneksel Kıbrıs restorantı. Dolayısıyla oraya yeni bir şeyler eklemek, yani o geleneksellikten çıkmak istemem. Dolayısıyla restorantı da değiştirmeyi düşünmem. Ama belki çok ileride çok farklı bir şekilde belki kendime bir restoran açabilirim. Neden olmasın? Çok da isterim. Diğer sorumuza bakalım. MasterChef'e katılmayı nasıl düşündüm? MasterChef'e katılmayı nasıl düşündüm? Zaten MasterChef izleyicisiydim önceden de. Daha sonra arkadaşlarımın etrafta beni işte goflamasıyla, yani sürekli bana hadi hadi diye gaz vermesiyle oldu aslında birazcık. Çünkü bence birazcık cesaret isteyen bir şey. Yani bu kadar büyük bir platform, bu kadar büyük bir işin içine girmek bence bir tık cesaret ister. Bende de her zaman bu eksikti. Ama bir gün böyle MasterChef'i izlerken arkadaşlarım bana gene o saat dedi ki işte ya sen de yapan, yani ne için başvurman falan. Ben de o saat açtım, neyime geldiyse Doldurdum ve dedim ki başvurdum. Tabii benim ümidim yoktu aslında pek ama ondan sonra aylar geçti ve beni aradılar, geri dönüş yaptılar. Daha sonra zaten ben de heyecanlı bir şekilde süreç gelişmeye başladı ve buralara kadar gelmiş oldum. İş tecrübelerim nelerdi? Zaten okuldayken okuma esnasında da sürekli restoranlarda ve otellerde çalıştım. Kıbrıs'ta da birçok otelde çalıştım, hem staj yaptım. Ardından Türkiye'de, İzmir'de, Alaçatı'da çalıştım. Daha sonra da zaten okulda tekrar master yapmaya başladım. Ardından master'ı bitirdim. O zamanlar zaten araştırma görevlisiydim. Ardından da öğretim görevlisi oldum. Bu şekilde devam ederim. Ve tabii ki diğer yandan da restorantımız var. Orada devam ederim. İdollerim var mı? Yani ben hiç düşünmem ki birinin idolü olmasın. Dolayısıyla benim de idolüm var. Çok idolüm var. Onlar gibi olmak için çok uğraşırım. Zaten çok da uğraşmamız gerekir bu sektörde. Sadece bu sektör için geçerli değil aslında, her şey için. Eğer idolünüz varsa, idealleriniz varsa gerçekten çok çok uğraşmanız gerekir. Çok çalışmanız lazım. Ben de bunun için çok çalışmaya başladım. O idollerim gibi olabilmek için. İnşallah onlar gibi olurum. MasterChef'e bir daha gitmek ister miydim? Yani bence MasterChef gerçekten çok güzeldi ve benim için gerçekten yarıda kaldı. Ben hiç o kadar erken eleneceğimi düşünmezdim. Dolayısıyla tekrar çağırsalar kesinlikle gitmek isterim. Gerçekten çok eğlenceli, çok güzel, çok benim için çok öğrendiğim bir sürü şey oldu. Ve gösteremediğim çok şey oldu. Gerçekten en çok ona yanarım ki böyle kafamda bir sürü tabak vardı, bir sürü şey planladıydım. Çünkü ilk başta olduğunuzda her şeyi göstermezsiniz. Birazcık sonlara saklarsınız, sonlara doğru. Ben de birazcık sonlara kadar gideceğimi düşünürdüm. Ama birazcık işler umduğum gibi gitmedi ve dolayısıyla yarıda kaldı. O yüzden beni tekrar çağırırsalar kesinlikle gitmek isterim. Ve bu defa gidersem eğer gerçekten farklı olacağına inanırım. Neden YouTube? YouTube'da neler paylaşacağım? Yani aslında benim YouTube'a girmek gibi bir niyetim yoktu. Yani hiç aklımın ucundan bile geçirmezdim. Çünkü çok zor bir bence sektör yani sonuç olarak bu YouTuber'lar, işte bu sosyal medya gerçekten zor, çok zaman isteyen bir bölüm. O yüzden ilk başlarda YouTube'a girecek miyim diye sorduklarında ben hep şey derdim, yok girmeyeceğim. Yani hiç öyle bir şey düşünmezdim çünkü. Ama daha sonra dedim ki gireyim çünkü Kıbrıs mutfağıyla ilgili şeyler paylaşmak isterim, videolar yüklemek isterim.
Instagram sayfamdan YouTube'da da paylaşmak isterim. Dolayısıyla YouTube'a bu yüzden girdim açıkçası biraz. Hem belki farklı içerikler yaparız zamanla ama daha çok böyle Kıbrıs'ın o geleneksel, unutuluyor olan lezzetlerinden, yöresel yemeklerimizden, tatlılarımızdan yapmak isterim. Hep beraber yapalım. Bu yüzden aslında birazcık da YouTube'a girdim. Tabii ki ilerleyen zamanlarda farklı projeler olacak. Bunların da inşallah sürprizleri duyuracak size ama şimdilik bu şekilde Kıbrıs mutfağını birazcık sizlere YouTube'dan tanıtmaya çalışacağım. Yarışmadan sonra hayatımda neler değişti? Yani yarışmadan sonra hayatımda neler değişti? Tanınır olduk. Bu tanınırlık gerçekten çok farklı bir şeymiş. Yani ben bu kadar beklemezdim açıkçası. Çünkü yarışmadayken her zaman şey diye düşünün. Yani daha doğrusu yarışmadayken dışarıdaki hayatı pek düşünmezdim açıkçası. Sadece ertesi gün oraya gittiğimde önümdeki yemeği yapıp bir sonraki adıma, hep bir sonraki adımı düşünürdüm. Ama hiçbir zaman dışarıya çıktığımızda bu kadar insan bizi tanıyacak, işte yolda yürürken herkesin beni tanıyıp bana sesleneceği aklıma bile gelmezdi. En güzel değişimlerden bir tanesi bence bu tanınmışlık oldu ve tabii ki insanlara kendimi sevdirebilmek benim için çok önemliydi. Ben birazcık olsun bunu başarabildiğimi düşünüyorum, İnsanlardan aldığım tepkilere bakacak olursak. Dolayısıyla hayatım bu şekilde birazcık değişti. Diğer türlü de işte birazcık ideallerim değişti. Daha farklı projeler, daha farklı şekillerde ilerlemek isterim. Bu şekilde hayatım birazcık değişti. Diğer sorumuz, MasterChef'te en zorlandığım yemek. MasterChef'te en zorlandığım yemek aslında aklımda kalan yani karidesleri geçtim. Karides çıktığında gerçekten yani benim için tam bir felaketti. Çünkü arkadaşlar yani orada çok çok bambaşka bir stres var. Yani tek yapmak istediğin o tabağı yapmak, geçmek ve eleme potasına girmemekti. Dolayısıyla bu kadar stres altında olduğumda tadına bakarsınız. Yani bir şeyleri unutursunuz. Ben de bir şeyleri unuturdum. Tadına baktım birkaç defa, zehirlendim. O yüzden benim için aslında en kötüsü onlardı. Ama onları bir kenara koyacak olursam Danilo Şef'in bir tabağı vardı dokunulmazlıkta ve ben o tabağı yetiştiremediydim. Aslında o kadar zor bir tabak değildi ama ben kendi kendime o kadar bir baskı yaptım ki o tabak wow çok zor diye tabağı yetiştiremedim. Bu yüzden yarışmada en zorlandığım tabaklardan bir tanesi bu olabilirdi benim için. Ve Son soru <laughs> değilim. MasterChef'te sevmediğim insanlar var mı? Yani birini sevmemek, işte nefret ettiğin var mı? Yani çok sorarsınız. Kimlerden nefret eden, işte kavga ettiklerin var mı vesaire. Bence nefret kötü bir şey. Yani nefret ettiğim, işte sevmediğim demeyelim de yani sonuç olarak herkesten anlaşamayız. Yani benim de anlaşamadığım insanlar var. En çok kimlerle konuşurum diye sordunuz. Yani halen daha irtibatı koparmadım çoğuyla. Yani Ebru'yla zaten her gün konuşuruz. Yani bunları daha önce çok sordunuz ve cevapladım diye artık sormadım. Yani cevaplamadım tekrardan. İşte en çok orada kimi severdin, en çok kimle anlaşırdın? Yani orada en çok, en son artık Ebru'yla anlaşırdım. Zaten bunu gördünüz. Ondan önce Berk, Gülşah, yani hepsiyle, Özgül abla daha konuşmaya devam ederiz. Tabii ki konuşmadıklarımız da var. Ama herkesten de anlaşmak, yani anlaşabilmek mümkün değil. O yüzden tabii ki benim de sevmediğim değil de yıldızımın uyuşmadığı insanlar var değilim. Bana gerçekten çok güzel bir sürü soru sordunuz. Çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince hepsini açıklamaya çalıştım. Daha önce başka yerlerde sorduğunuz soruları cevapladıydım. Dolayısıyla bu defa birazcık daha farklı soruları cevaplamak istedim. Umarım izlediğiniz zaman memnun kalırsınız. Bundan sonraki videom ne olacak? Bundan sonraki videom bizim yöresel yemeklerimizden en çok merak edilenleri gene size soracağım ve istediğiniz bir tane yemeği yapacağım. Ardından böyle hem sizin de merak ettiklerinizi, benim de sizlere özellikle yapmak istediklerimi hep beraber YouTube kanalımda yapacağız. Beni izlemeye devam edin. Bundan sonra çok güzel içeriklerle artık hep beraber olacağız. Sizi seviyorum.